Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İMEİ kaydı nedir, nasıl yapılır bunları sizlerle paylaşacağım. Yaklaşık üç yıl önce YouTube kanalımda sizlerle tekrardan bu videoyu paylaşmıştım. Anlatmıştım. Canlı canlı İMEİ kaydı yapmıştık. Ya bu konu hakkında tekrardan bir bilgilendirme babında bir video yapmak istedim. Çünkü şu anda İMEİ kayıt ücreti e, yılbaşından sonra bir miktar artacak. Bu da haberlerde çıkmıştı zaten. Bunlar nedir? Yılbaşına girmeden nasıl kayıt yaparız? Veya şu anda kayıt yapacaklar varsa belki bir faydası olur bu videomuzun. Çünkü e, bu sistem bazen karışıklık olabiliyor. O yüzden anlayamayanlar olabiliyor. Bunları tek tek anlatacağım. Bir önceki videomda, yani İMEİ kaydı videomda birçok soru gelmişti bana. Bunların da size yanıtını vereceğim. Zaten yorumlar kısmında sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışıyorum. Öncelik olarak şu sorunun cevabını vermek istiyorum. Mesela İMEİ kaydında e, videomda şöyle bir yorum var. İşte Xiaomi cihazıma İMEİ attırabilir miyim? Nasıl attırırım? İMEİ attırma diye bir şey yok. E, İMEİ attırma, yani bazı Android cihazları İMEİ atıyorlarmış veya böyle bir şey yapıyorlarmış. Başka telefonun I M E I'sini o telefona atıyorlarmış. Bu tamamen yasal olmayan bir işlem. Ben size burada yasal bir şekilde nasıl telefonumuzu kayıt altına alırız bunları sizlerle paylaşacağım. Yani vergisini ödeyerek cihazımızı kayıt altına almış olacağız. E, bu konu hakkında e, kafasında soru olanlar veya kayıt yaptıktan sonra sorun yaşayanlar yüz yirmi numarasını arayabilir. Yani Bilgi Teknoloji Kurumu'nun numarası yüz yirmi. Direkt yüz yirmiyi çevirerek aklınıza takılan herhangi bir konu varsa arayarak oradan öğrenebilirsiniz. Orası size detaylı bilgileri verecek zaten. Şimdi öncelikle e, bu soruyu da cevapladığımızda göre şöyle yapacağız. İMEİ kaydını ben size buradan bazı adımlarını göstereceğim. Zaten birçoğunuz biliyordur. Diğer videomda izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Şu anda İMEİ kayıt ücreti iki bin yedi yüz otuz iki lira kırk kuruş diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, İMEİ kayıt ücreti ben üç yıl önce yaparken altı yüz küsür liraydı. Şimdi zamlanmış. Yılbaşından sonra bu iki bin yedi yüz otuz iki T L kırk kuruş artabilir. Ocak ayına girmeden kayıt yapacaklar için bir video paylaşmak istedim. Hızlı bir şekilde çekmek istedim. Çünkü şu anda ben de bir cihaz kaydı yapacağım. Ben cihaz kaydı yapmak için yurt dışına giriş çıkış yapmam gerekiyor. Bu cihaz kaydını yapacak herkesin yurt dışına giriş çıkış yapması lazım. Yani kendi üzerinize kayıt yapacaksanız yurt dışına giriş çıkış yapmanız gerekiyor. Ee, diğer bir ikinci olarak maddede yurt dışına diyelim ben şimdi telefonumu kayıt yapacağım. Yurt dışına girdim çıktım. Telefonumun içerisine takıp kullanacağım mobil hat benim üzerime olması gerekiyor. Yani mobil hat da benim üzerime olmalı. Giriş çıkışı yapacağız. Mobil hattımız kendi üzerimize olacak.
Ee, daha sonrasında cihazımızı üç yıl boyunca kendimiz kullanabileceğiz. Yani üç yıl içinde başka bir mobil hat takarsak, başkasının mobil hattını takarsak bu cihazı kullanamazsınız. Yani o mobil hat çalışmaz. Ama kendi üzerimize kaydettik. on tane mobil hattımız var. O on mobil hattımızı da kendi üzerimize bunu cihaza takıp kullanabiliriz. O konuda bir problem yaşamıyorsunuz. Şimdi öncelik olarak yurt dışına giriş çıkış yaptıktan sonra diyelim bu yurt dışına giriş çıkış yapılan ülkelerde Gürcistan, Batum kimlik kartımızla giriş çıkış yapabiliyoruz. Diğer ülkelerde pasaport vesaire de oluyor. Bizim buradaki amacımız yurt dışına çıkamıyoruz ama Karadeniz bölgesindeyiz veya Kıbrıs'a gidebiliriz. Bu tarz e, imkanları e, kimlik kimlik kartınızla birlikte mesela Gürcistan'a giriş çıkış günübirlik yapmanız yeterli veya Kıbrıs'a günübirlik gidip gelmeniz yeterli İMEİ kaydı için. E-Devlet sisteminde arama kısmına yurda giriş kontrol yazıyoruz. Yurda giriş yazdığımızda ilk çıkan yurda giriş çıkış belge sorgulama Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sayfası. Buraya giriyoruz. Daha sonrasında yukarıdaki bilgileri okudum tarzında bir şey var. Onu işaretleyip devam et diyoruz. Önümüze bir sayfa açılıyor. Bu sayfaya yurt dışına giriş çıkış tarihimizi yazıyoruz. Mesela benim üç on iki iki bin yirmi iki, çıkış tarihim de üç on iki iki bin yirmi iki. Sorgula diyoruz. Sorgula kısmına baktığımızda bu kısımda e, girdiğimiz tarih ve çıktığımız tarih saat olarak yazıyor. Öncelik bunu kontrol ettikten sonra e, bu ekranı kontrol ettikten sonra İMEİ kaydımıza başlayabiliriz. Şimdi İMEİ kaydımıza baktık. Giriş çıkışımız tamam. Herhangi bir problem yok. Buraya tekrardan İMEİ kaydı yazıyoruz. İMEİ kaydet. Bu bilgilendirme formunu okuyoruz. yüz yirmi gün içerisinde cihazımızı kendi üzerimize kaydedebiliriz diyor. Bunu yurda giriş tarihinizden üç yüz altmış beş güne çıkartmışlar herhalde. üç takvim yılı boyunca cihazı kendi hatlarımızla, kendi mobil hattımızla kullanacağız. Başka bir mobil hatla çalışmayacak. üç takvim yılından kasıt. Biz şu anda iki bin yirmi iki on ikinci ayındayız. Yani iki bin yirmi ikinin on ikinci ayındayız. Bu bir takvim yılından sayılıyor. Yani iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşin başında cihazımızı başka mobil hatlarla kullanabiliyoruz. Bir takvim yılından sayılmış oluyor. Biz ay, ay on ikinci ayda olduğu için, yani iki bin yirmi üçe geçmediğimiz için. Daha sonra burada okuma işte yıldız kare sıfır altı kareden I M E I'miz hangisi falan gerekli bilgiler yazıyor. Okumanızı tavsiye ederim. Şimdi devam et diyoruz. Devam et dedikten sonra işte kendi bilgilerimle kayıt yapacağım kısmını işaretliyoruz. İMEİ numarasını yıldız kare sıfır altı kare yapıp cihaz üzerinde çıkan İMEİ numarasını bu İMEİ No bir kısmına yazıyoruz.
Daha sonrasında o iki, İ M E I iki yazar. İ M E I iki yazan kısmı da İ M E I ikiyi yazıyoruz. Birinciye fiziksel simi seçiyoruz. İkinciye elektronik simi seçiyoruz kayıt yaparken. İ M E I No üç diyor. üç ile bir ilgimiz yok. üç sim kartlı cihazlar için geçerli bu. Şu anda Türkiye'de üç sim kartlı cihaz kaydeden yoktur diye düşünüyorum. O yüzden üç ile bir işimiz yok. üçü işaretlemiyoruz. Yurda giriş yapılan belge türü. Yani Gürcistan'a veya Kıbrıs'a kimlik kartımızla girdik. Ufak pul gibi bir kağıt veriyorlar. O kağıtla bir işimiz yok. Belge E, giriş yapılan belgeye nüfus cüzdanı veya I D kartı seçiyoruz. Nüfus cüzdanı veya I D kart. Belgenin ait olduğu ülke Türkiye. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz. Türkiye'yi seçtik. Giriş yapılan belge no. Biraz önce de söylemiştim. T C kimlik numarasının altında seri no harf ve rakamdan oluşan bir kısım var. O harf ve rakamdan oluşan kısmı giriş yapılan belge no kısmına yazıyoruz. Yurda giriş tarihi diyor. Mesela biraz önce bakmıştık, ben ayın on ikinci ayın üçünde girmiştim. on ikinci ayın üçünü o çıkış yaptığımı, yani tü-, diğer ülkeden çıkış yaptığım tarihi yazıyorum. Buradaki yurda giriş bizim dış ülkeden buraya geldiğimiz giriş tarihini yazıyoruz ve devam et diyoruz. Buraya devam et dedikten sonra e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfasını aktarıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. E, o sayfaya aktardıktan sonra oradan da tekrardan İ M E I bilgilerini giriyoruz. İşte vergi dairesini işaretliyoruz. İşte hangi ilde veya vergi dairesine kayıtlıysak onları işaretliyoruz. Daha sonrasında sanki bir e, internetten alışveriş yapar gibi kart bilgilerini giriyoruz. Ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Ödeme yaptıktan sonra dekontu mutlaka alın, saklayın. Herhangi bir durumda elinizde bir delil olarak bir bulunur. Herhangi bir problem yaşarsanız da yüz yirmi numarasını arayarak detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Benim burada şimdi size anlattığım tamamen yasal olarak bir İ M E I kaydıydı. Ee, İ M E I kaydını gerçekleştirdikten sonra üç sene önce ben cihazımı kaydettiğimde on iki saat içerisinde falan sisteme düşmüştü. Bu videoyu çekmeden önce bir cihaz daha kaydı yaptık. Tabii biz kayıt işlemini biz kendimiz yapmıyoruz. Farklı kişilerinkini. Herkes kendi kaydını kendi yapıyor. Anında sisteme düşmüştü. İşte şu şu T C kimlik numarası ile bu cihaz işte iki bin yirmi beş tarihine kadar kullanılabilir diye direkt kayıt işlemini yaptıktan yaklaşık bir dakika içinde sisteme yansımıştı. Ya bu şekilde siz de kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ee, herhangi bir sorunuz olduğunda yorum kısmından bana iletin. Herhangi bir problem yaşarsanız. Bir önceki videomda İ M E I kaydı konusunda paylaşım yaptım. Bazı kişiler e, yorum yapmış, işte İ M E I, e-mail mi demişim. Öyle o tarz bir <laughs> kolla, e, telaffuzda bulunmuşum. Ya bunlara takılmamanızı öneriyorum. Genel olarak amaca odaklanırsanız zaten işiniz görülür. O yorum yapanların da yorumuna saygı duyuyorum. Herkesin kendi düşüncesi. Şimdi e, kaydımızı gerçekleştirdikten sonra cihazımızı kullanmaya başlayabiliyoruz. Videonun devamında ekran videosu alarak bilgisayardan sizlere tek tek ağır bir şekilde kaydın nasıl yapıldığını da paylaşacağım. Videonun sonunda İ M E I kaydının nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Yani Benim bu konuşmamdan sonra direkt zaten video geçiş yapacak. Siz onu anlamayacaksınız tamamen videomu izlerseniz. Son kısmında e, kaydın canlı canlı nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Başka da bir e, problem yaşamayacaksınız. Şu an yılbaşından sonra bu fiyat artacak. Biraz önce de söylediğim gibi bu fiyat artana kadar bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. iPhone cihazlarda kayıt işlemi bu şekilde. Diğer Android cihazlarda da böyle. Kayıt yapacaksanız yasal bir şekilde vergisini ödeyerek kayıt yapacaksanız cihazı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Pasaporta gerek yok. Kimlik kartıyla yurt dışına giriş çıkış yapabiliyorsunuz. İlla pasaportunuz olması gerekmiyor. Şimdi e, herhangi bir sorunuz olursa bu videonun altına tekrardan bana yorum yazabilirsiniz. Oradan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Demek istediklerim bu kadar. Bir eklemem gereken husus daha. Cihazınız e, kapalıysa, yani şu anda hat taktığınızda çalışmıyorsa üç yılı üç pardon üç ayı doldurdunuz. Hat takıyorsunuz ve cihazınız açık değilse e, kayıt sistemi bir tık daha geç düşebiliyor. E, zaten ödeme yaptıktan sonra o ekranda da belirtiyor yanlış hatırlamıyorsam on iki saat içerisinde. Herhangi bir, bir gecikmede, yani on iki saat bir süre bekleyin eğer ki bir gecikme olursa. Olmadığı takdirde yüz yirmiyi arayarak, yani Bilgi Teknoloji Kurumu'nu arayarak detaylı bilgiyi oradan alabilirsiniz.
İMEİ kaydımız bu şekilde gerçekleşiyor. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmından bana iletin. Ben yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Eleştiri tarzında olan yorumlara pek cevap vermiyorum. Yani konuşmamda, telaffuzumda herhangi bir problem olduğu zaman bunlara yorum yapıyorlar. Bu yorumun arasında işte sorusu varsa soruyor. Bunlara kesinlikle cevap vermiyorum. Genel olarak bilgi sahibi olmak isteyenlere yorum kısmında yardımcı olmaya çalışıyorum. Bizzat e, iletişim kurarak e, yardım ettiklerim de var. Bu bir önceki videomda izleyip işte kayıt hakkında bilgi verip canlı canlı e, cihaz kaydı yaptırdığım insanlar da var. Bunlar da çok memnun. Sizler de umarım bu videomu beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda e, yine kanalımla alakalı videolarında paylaşımda bulunacağım. Bu İMEİ kaydı videosunu çekmeyecektim. Fakat e, şu anda büyük bir zam geçişi olacağı için herkes İMEİ kaydı yapmak durumunda kalıyor.
Videonun başında söylemeyi unuttum. İşte iPhone cihazlarda süre uzatma, işte ek ücret vererek e, uzatma tarzında bir işlem yapılıyordu. Bu da bir yasal bir işlem değildi. Süre uzatma tarzında işte gidiyordunuz iki yüz lira veriyordunuz, altı ay uzat veya üç ay uzat tarzında bir işlem yapılıyordu. Bu da bir yasal bir işlem değil. Bu yaptığımız işlem tamamen yasal olarak cihazı üstünüze kaydediyorsunuz ve cihaz artık yasal olarak sizin. Bu uzatma işlemi falan pandemiden dolayı uzatma, devlet bir ek süre veriyordu. O açıktan dolayı bir kayıt yapıyorlardı. Şu anda onu da tamamen kaldırdılar. O yüzden yasal olarak kendi üzerinize kaydedip kullanabileceksiniz. Son bir husus daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Hep son diyorum ama üç yıl sonra cihazınız artık bir Türkiye cihazı gibi satabilirsiniz, kullanabilirsiniz, başkası hattını takabilir. Yani üç yıl içerisinde kendiniz, üç yıldan sonra cihazı Türkiye'de çok rahat satabilirsiniz. Çünkü üç yıl sonra herhangi bir kapanma durumu yok. Cihaz artık Türkiye cihazı olmuş oluyor. Ya bu konuda da böyle bir yorumlar vardı, bana gelmişti. İşte üç yıl sonra kapanır mı veya üç yıl sonra tekrardan para ödemesi yapacak mıyız tarzında. Kesinlikle üç yıl sonra herhangi bir ödeme olmadan cihazınızı isterseniz kullanırsınız, isterseniz gider başkasına satarsınız. Artık cihazınız bu ödemeyi yaptıktan sonra kayıtlı bir cihaz olmuş olacak. Bu konuda da bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Herhangi bir sorunuz olursa tekrardan söylüyorum, yorum kısmında bana iletin. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.